Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Ahmet Gözütok. Yanımızda Turkcell CEO'su Kaan Terzioğlu Bey var. Kendisinden hem 2015 yılı için hem de 4,5G durumları için bilgi almak istiyoruz.
Hoş geldiniz.
Turkcell için 2015 yılı nasıl geçti? 2016 yılından neler bekliyorsunuz? Önce bu konuda hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
2015 Turkcell için oldukça iyi bir yıldı. Her çeyrek büyümemizi ve karlılığımızı artan bir ivmeyle devam ettirdik ve 2015 senesini yatırımcılara verdiğimiz sözleri tutarak gerçekleştirdik. Çok mutluyuz. %6-9 büyüyeceğiz demiştik. Konsolide seviyede %6, Türkiye'de %9,5 büyüdük. 31-32 marj yaparız demiştik. 32,4 konsolide seviyede, 32,7 de Turkcell Türkiye olarak marj yaptık. Bunlar çok güzel sonuçlar ama bunun ötesinde biliyorsunuz 2015'te başka önemli gelişmeler de oldu. Bu gelişmelerden en önemlisi bizim bütünleşik bir telekom hizmetleri şirketi olarak yapılanmamızı tamamlamamızdı. Biz Superonline'ı ve Turkcell'i yönetim kadrolu olarak bir araya getirdik. Sabit ve mobil networklerimizi bir araya getirdik. Mağazalarımızda hem mobil hem sabit hizmetlerimizi satabileceğimiz bir platform oluşturduk. Satış teşkilatımızı artık bütün hizmetlerimizi müşterilerimize ulaştıracak şekilde yeniden yapılandırdık. Bütün bunlar bize hem verimlilik sağladı hem de müşterilerimize daha etkin bir şekilde hizmet portföyümüzü sunmamızı sağladı.
Bunun dışında Turkcell BIP gibi küresel ölçekli uygulamalar ve Ukrayna'daki genişleme gibi bölgesel genişleme çalışmaları var. Bunlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii. BIP bizim anlık mesajlaşma platformumuz. Aşağı yukarı 9 ay önce piyasaya sunduk. 9 ay gibi kısa bir sürede 6,2 milyon insan tarafından şu anda kullanılıyor. Bunun %10'luk bir kısmı, neredeyse 600 binlik bir kısmı da yurt dışında kullanıyor. Ukrayna, Belarus, Almanya, Suudi Arabistan, İran, Azerbaycan gibi ülkelerde ciddi bir kullanıcı portföyüne ulaştı. Bizim için çok kritik çünkü BIP hakikaten lisanslı bir mobil operatörün desteklediği ilk internet uygulaması.
1 Nisan 2016 itibariyle 4.5G'yi kimler kullanabilecek? Türkiye'nin ne kadarına ulaşabileceksiniz? Ne kadar baz istasyonu aktif olacak? Bu konular hakkında biraz hem rakamlar hem de beklentiler ölçüsünde biraz bilgi alabilir miyiz?
1 Nisan'da biz 81 ilde 375 megabit saniyelik bir hızla sinyal vermeye başlayacağız. Bu aşağı yukarı bugün yaşadığımız mobil internet deneyiminin 10 katı hızlar ve çok daha yüksek kapasiteler demek. Bu hizmetimizden ellerinde 4G'ye uyumlu, LTE'ye uyumlu cihazı olan ve SIM kartı olan müşterilerimiz yararlanabilecek. Şu anda bu toplam müşteri portföyümüzün aşağı yukarı %15'i. O yüzden de müşterilerimize büyük bir ısrarla mağazalarımıza uğrayıp hem 4.5G uyumlu telefon almalarını, bunu alırken de bizim onlara sunacağımız tüketici finansman imkanlarından yararlanmalarını, hem de SIM kartlarını 4.5G uyumlu SIM kartla değiştirmelerini, bunu yaparken de bunu ücretsiz yapacağımızı ve de ilave 4 GB da onlara hediye vereceğimizi söylemek istiyorum. Onları mağazalarımıza bekliyoruz.
Peki 81 ilin 81'inde de 4.5G kullanılabilir olabilecek mi?
Evet, 81 ilde de biz sinyal vereceğiz. Önce şehir merkezlerinden başlayacağız. Yoğun alanlarda 1 Nisan itibariyle. Zaman içerisinde de bütün ilçeleri destekleyecek şekilde yatırımlarımızı arttıracağız.
Bunun dışında ULAK projesinde de Turkcell ilk müşteri oldu. Bu da çok önemli aslında ülkemiz için. Bunun hakkında da biraz detay verebilir misiniz?
Biz tüketen değil, üreten olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Hakikaten Türk tüketicisinin internete olan tutkusu inanılmaz. Dünyadaki en hızlı büyüyen pazarlardan bir tanesiyiz. Bunu yaparken de bizim bu teknolojileri artık üretiyor olmamız lazım. Bu yüzden en başından beri yerel teknolojiye desteğimizi devam ettiriyoruz. ULAK projesini ilk network'ünde deneyen operatör biz olduk. İlk siparişi de biz geçtik. Dolayısıyla bu alanda öncü olduğumuz için de çok mutluyuz.
Son olarak BTK'nın 2016 yılı iş planı içerisinde adil kullanım kotalarının düzenlenmesi ölçeğinde bir çalışması olacağı ortaya çıktı. Haziran ayında bu konu görüşülecek. Hem 4.5G hem de Turkcell Superonline ile birlikte Fiber'de adil kullanım kotaları noktasında Turkcell nasıl duruyor, ne çalışma planlıyor ya da ne olmasını bekliyor sektörde?
4.5G ile beraber ve gerçek fiber, salona kadar fiberle beraber internetin hızı arttığı ölçüde adil kullanım kotalarının da tabii ki buna göre güncellenmesi lazım. Biz de yeni paketlerimizle biraz sürpriz olsun, buna hazırlanıyor olacağız.
Peki 4.5G kullanıcılar geçtikleri takdirde fiyat konusunda kullandıkları paketlerde fiyatlarında bir değişiklik olacak mı?
Paket fiyatlarında bir artış beklememek lazım ama hiç şüphe yok ki daha hızlı bir internet, daha kaliteli bir internet, daha çok tüketimi, daha farklı seviyelerde tüketimi, daha zengin içeriği getirecek beraberinde. Bu da pazarı büyütecek, bizim de gelirimizi artıracak.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.